Ort, ort, ort. Ort, burada, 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 burada. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum, hadi oğlum. Aslanım gücek. Hadi bay. Ort, ort, ort. Ort, ort. Wow, burada, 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 burada. Wow, burada, burada, burada. Ort, ort, ort. Ort, ort, ort. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Ort, ort. Vallahi. Enükle gidiyor arkadaşlar. İkisi benim ıskılığa geri geldi. Davara bırakmadılar. Kurt var şu anda. Tamaşanın kayadan kurdu dolandırdı köpeklerin üçü. Ort, ort, ort. Bu aslanlar da ben bağırdım geri geldiler. Sağım için geçinin dışarı çıkışı arkadaşlar. Hoş, hoş, hoş. Sağım işlemini yapacağız. Ay! Ha! Her sabah böyle keçinin altını süpürüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayna gibi temizliyoruz. Her sabah böyle rutin uygulaması. Her sabah temizleniyor yani. Küçük çobanlarla bu akşam oğlakları doyuruyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gidiyor çoban oğlakları. Betül abisini vuruyor. Gördüğünüz gibi gütmeye devam.
Baba seni vuruyor. Bak bak bak. Baba seni vuruyor. Baba seni vuruyor. Yeah. Yeah. Yeah.
Ne oldu lan oğlak, altta mı kaldın?